Tekrardan merhabalar hanımlar beyler, hepiniz hoş geldiniz. Ben dans koreograf Yılmaz Nişancı. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bugünkü konumuz ise sizce ne olabilir? Tabii ki zeybek. Ee, bazıları diyor ki hocam benim hiç vaktim kalmadı. üç günüm var, iki günüm var veya bir günüm var, son günüm var diyorlar. Ben bunu nasıl öğrenebileceğim diyorlar. Zeybek gerçekten e, hocamız zeybek derslerini şöyle anlatıyor. Tek derste iki buçuk saatte garantili bir şekilde öğretiyor. Bu zamana kadar hiç oynamanıza gerek yok. Ben oynamadım hocam, yapabilir miyim acaba? İçinizde bu şüpheler kalmasın. Biz bu işi tam profesyonel anlamda yaptığımız için e, derste zaten hoca şöyle anlatıyor. Kolunuzu kaldırın, ayağınızı çekin, ayağınızı basın, kolunuzu kaldırın, ellerinizi açarken bu şekilde atın, duruşlarınız falan diye, bakış ifadeleriniz. Bunların hepsini özel dans dersi aldığınız için eşinizle beraber sizlere e, tek derste öğretiyor ve iki buçuk saatte, üç saatte garantili bir şekilde öğretmiş oluyor. E, uzaktan gelenler de oluyor bize. İnanın hocam çok iyi öğrettiği için, Tekin Hoca bu zeybek alanında e, başarılı bir şekilde öğrettiği için bütün sanatçıların çoğuna zaten dizilerde, mizilerde gidiyor, öğretiyor. E, Çakal Çökerten Zeybeği de rahat herkesin yapabileceği bir zeybek türü olduğu için gayet güzel, başarılı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Ya hocam ben dümdüz bir insanım, onu nasıl öğreneceğim de vaktim hiç yok falan diye bunları artık kafanızdan silin, atın. Yani biz bu işi tam anlamıyla uzun yıllardan beri yaptığımız için e, garantili veriyoruz. Çünkü bir de şöyle düşünün, ben biraz açık sözlüyüm. Hani tek derste yarışmaya katılacak derecede profesyonellik o kadar zaten beklemeyin. Bir dünya yarışmasına, zeybek yarışmasına katılmayacaksınız. Sadece sizin orada misafirlerinize aa ne kadar güzel dans ettiler diye ve sizin de ömür boyu bir hatıra olarak sizlere kalacak ve videonuzu açıp izlediğiniz zaman e, bu anıları hatırlayacaksınız ve mutlu olacaksınız. Belki yarın bir gün çocuklarınıza da izleteceksiniz. Çok mutlu olacaksınız. Hep beraber güleceksiniz, eğleneceksiniz falan derken e, bunlar bir anı olarak kalacak. Unutmayın, bu zamana kadar hiç oynamış olmanıza gerek yok. Tek derste zeybek dersini öğrenebilirsiniz. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İsmim Yılmaz Nişancı, Instagram hesabım Yılmaz Nişancı. Biliyorsunuz diğer videolarıma da YouTube'dan bakabilirsiniz. Almanya'dan, Fransa'dan, Çin'den, Kore'den, her yerden bize geliyorlar ders almaya. Orada yaşayan Türk vatandaşlarımız Hollanda olsun, neresi olursa olsun. Hatta geçen hafta Amerika'dan üç tane öğrencimiz geldi, sağ olsunlar. Bana da çikolata getirmişler. Onlara da buradan sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Ee, öğrenirsiniz. Zeybek tek derste iki buçuk saatte garantili öğreniyorsunuz. Instagram hesabım Yılmaz Nişancı. Bu kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Herkese hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın ve dansla kalın diyorum. Güle güle.